Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Enneha unzilet ala nebiyyillahi sallallahu aleyhi ve sellem merci'ahu minel Hudeybiyeti ve ashabuhu muhalitul huzni vel keâbeti kad hile beynehum ve beyne menasikihim ve naharul hediye bil Hudeybiyeti فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد نزلت علي آية أحب إلي من الدنيا جميعا فقرأها على أصحابه فقالوا هنيئا مريئا يا نبي الله قد بين الله ما يفعل بك فماذا يفعل بنا فأنزل الله عز وجل في ذلك ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات حتى فوزا عظيما. Efendimiz Aleyhisselam ashabını hüzün ve tasa kapladığı halde Hudeybiye'den dönerken Fetih Suresinin ilk ayetleri nazil oldu. Onlarla ibadetleri arasına girilmişti. Onlar da kurbanlarını Hudeybiye'de kestiler. Efendimiz Aleyhisselam bana dünyanın hepsinden daha sevimli gelen bir ayet nazil oldu dedi ve onu ashabına okudu. Onlar da Allah mübarek etsin ey Allah'ın peygamberi dediler. Bu durum hakkında Allahu Teala inanan erkekleri ve inanan kadınları cennetlere koysun diye ayetini bu büyük bir ödüldür kısmına kadar indirdi. Katade'nin Enes'ten rivayetine göre şöyle dedi. Şu ayet hakkında şöyle dedi. İnne a'taynâkel kevser innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle huve nehrun fil cenne ev kâlen nebiyyü ra'eytu nehran fil cenneti hâffetâhu qibâbul lu'lu'i kultu mâ hâzâ ya Cibril kâle hâzâl kevseru'llezî a'tâkallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik ayeti hakkında şöyle dedi. O cennette bir nehirdir. Ya da Peygamber şöyle dedi. Cennette bir nehir gördüm. Onun iki yanı inciden çadır gibiydi. Bu nedir? Ey Allah'ın, bu nedir ey Cibril dedim. O da bu Allah'ın sana verdiği Kevser'dir dedi. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Utiyen Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Zeyd ibn Thabit'in bi suhurin. فَلَمَّا فَرَغَ نَبِيُّ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem min suhurihi قَامَ إِلَى صَلَاةِ الصُّبْحِ فَقُلْنَا لِأَنَسٍ كَمْ كَانَ بَيْنَ فَرَاغِهِ مِنْ سُحُورِهِ حَتَّى دَخَلَ فِي صَلَاتِهِ قَالَ قَدْرَ مَا يَقْرَأُ الرَّجُلُ 50 آيَةً.
Peygamber Efendimiz ve Zeyd bin Sabit'e sahur yemeği getirildi. Peygamber Efendimiz sahur yaptıktan sonra sabah namazını kıldı. Katade Enes'e sordu. Dedi ki sorduk biz, sahurunu bitirmesiyle namazına başlamasının arasında ne kadar süre vardı? O da bir kişinin 50 ayet okuyacağı kadar dedi. Yine Enes'ten gelen rivayette şöyle dedi. An Enes'in salleytu halfe Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekrin ve Ebi Bekrin ve Umar'a felem esma' ahaden minhum ycheru bi Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah Aleyhisselam'ın Ebu Bekir'in ve Ömer'in arkasında namaz kıldım. Onlardan hiçbiri besmeleyi sesli okumadı demiştir. Katade şöyle dedi. Kâle lena Enes'un lev haddisenneküm hadisen la tecidûne ahaden yuhaddisukumuhu ba'di. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul inne min aşrati saati en yezhebel ilm ve yezharel cehl ve yuşrabel hamr ve yefşu zina ve yekillel rical ve yeksurel nisa hatta yekûne kayyime 50 imra'eten raculun vahid. Enes diyor bize şöyle dedi. Size benden kimsenin bildiremeyeceği bir hadisi size bildireceğim. Ben Resulullah Aleyhisselam şöyle derken işittim. İlmin kaybolması, cehaletin ortaya çıkması, içkinin içilmesi, zinanın yayılması, 50 kadının başına bir erkek idareci olarak olacak derecede kadınların çoğalması kıyametin alametlerindendir. Yine Enes radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayette ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle li Übey ibn Ka'b emarani Rabbi en akra aleykel Kur'an fekâle Übey eve semmâni lek kâle ve semmâke li kâle febeke Übey radıyallahu anhu. Efendimiz Aleyhisselam Übey bin Ka'b'a Rabbim sana Kur'an okumamı emretti dedi. Übey de sana benim adımı andı mı dedi. O da bana senin adını andı dedi. Bunun üzerine Übey ağlamaya başladı. Hatta Efendimiz Aleyhisselam kendisine lem yekunillezine keferu min ehlil kitab yani Beyyine suresini okuduğu başka bir rivayette var. Bu rivayetimiz aynı zamanda Buhari'de, Müslim'de ve Tirmizi'de de var. Enes'ten gelen bir rivayet kâle lemme humilet cinazetu Sa'd ibn Mu'adh kâle el munafikun ma akhaffe cinazetuhu ve zâlike li hukmihi fi Beni Kureyzate febelagha zâlike nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekâle innel melâikete kânet tahmiluh. Sa'd bin Muaz'ın cenazesi taşındığında münafıklar cenazesi ne de hafif. Bu onun Beni Kureyze hakkında verdiği hükümden dolayıdır dediler. Bu sözlere Peygamber Efendimiz'e ulaştı. O da onun cenazesini melekler taşıyordu dedi.
Enes'ten gelen bir rivayette şöyle dedi. Enne raculen dehalel mescide ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi salati. Fekale elhamdülillahi hamden kethiren tayyiben mübareken fih. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة قال أيكم القائل كلمة كذا وكذا فأرم القوم. قال أيكم القائل ثلاث مرات فقال الرجل أنا قلتها وما أردت بها إلا الخير. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد ابتدرها 12 ملكا فما دروا كيف يكتبونها فقال ربكم عز وجل اكتبوها كما قال عبدي. Peygamber Efendimiz namazdayken bir adam mescide girdi ve çokça iyi ve bereketli hamd Allah'a mahsustur dedi. Peygamber Efendimiz namazı bitirdiğinde şu ve şu sözü söyleyen hanginizdi diye sordu. Orada bulunanlar bir şey söylemediler. Efendimiz Aleyhisselam üç defa o sözü diyeniniz kim dedi. Adam kalktı ve onu ben söyledim ve onunla ancak hayrı kastettim dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle dedi. Onu yazmak için 12 tane melek acele etti de nasıl yazacaklarını bilemediler. Rabbiniz de onu kulumun dediği gibi yazın dedi. Enes radıyallahu anhu'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ennehu kal: مَا بَالُ أَقْوَامٍ يَرْفَعُونَ أَبْصَارَهُمْ إِلَى السَّمَاءِ فِي صَلَاتِهِمْ فَاشْتَدَّ قَوْلُهُ فِي ذَٰلِكَ حَتَّى قَالَ لَيَنْتَهُنَّ عَنْ ذَٰلِكَ أَوْ لَتُخْطَفَنَّ أَبْصَارُهُمْ. Efendimiz Aleyhisselam bazı insanlara ne oluyor da namazda gözlerini göğe dikiyorlar. Bunun hakkında sözü şiddetlendi öyle ki ya bunu yapmaktan vazgeçerler ya da gözleri alınır dedi. Enes radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kullu beni Adem hatta'un ve hayrul hatta'ine tevvabun. Resulullah Aleyhisselam her beşer çokça hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı çokça tövbe edenlerdir. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Ma hataben nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem illa kâle la imane limen la emanete leh. Efendimiz Aleyhisselam her hutbesinde kendisine güvenilmeyenin imanı yoktur demiştir. Enes radıyallahu anh'un rivayeti ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne fî ba'di esfârihi ve redifuhu Mu'âz ibn Cebel leyse beynehuma gayru âhiretir rahl. Kâle nebiyyullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Mu'âz. Kâle lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyk. Kâle hel tedri mâ hakkullahi azze ve cel alel ibad? Kâle Allah ve Resuluhu a'lem. قال فإن حق الله عز وجل على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. قال فهل تدري ما حق العباد على الله عز وجل إذا هم فعلوا ذلك؟ قال الله ورسوله أعلم. قال فإن حقهم على الله أن لا يعذبهم.
Allah'ın peygamberinin yolculuklarının birinde terkisinde Muaz bin Cebel vardı. İkisinin arasında da eğerin sırtlığından başka bir şey yoktu. Allah'ın peygamberi ey Muaz dedi. O da buyur ey Allah'ın elçisi dedi. Peygamber Efendimiz Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir biliyor musun diye sordu. O da Allah ve elçisi daha iyi bilir dedi. Efendimiz Aleyhisselam Allah'ın kulları üzerindeki hakkı ona ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Sonra bunları yaptıkları takdirde kulların Allah Celle Celaluhu üzerindeki hakkı nedir dedi. O da Allah ve elçisi daha iyi bilir diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz de onların üzerindeki hakları Allah'ın onlara azap etmemesidir dedi. Enes radıyallahu anh'un rivayeti ennehu uhdiye li nebiyyillahi sallallahu aleyhi ve sellem cubbetun min sundusin ve kana yenha anil hariri فعجب الناس منها فقال والذي نفس محمد بيده إن منادل سعد بن معاذ في الجنة أحسن من هذه. Efendimiz Aleyhisselam'a ipekten bir cübbe hediye edildi. Peygamber Efendimiz ipeği yasaklıyordu. İnsanlar o cübbeyi beğendiler. O da şöyle dedi. Muhammed Aleyhisselam canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki Sa'd bin Muaz'ın cennetteki mendilleri bundan daha güzeldir buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Enes'ten gelen rivayette ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ra'a raculen yuhâdâ beyne bneyhi فقال ما هذا؟ قالوا نذر أن يمشي إلى البيت فقال إن الله عز وجل لغني عن تعذيب هذا نفسه ثم أمره فراكبه. Efendimiz Aleyhisselam iki oğlunun arasında onlara yaslanarak yürüyen bir adam gördü. Bu da ne diye sordu. Evine yürüyerek gitmeyi adadı dediler. O da Allah'ın bunun kendisine eziyet etmesine ihtiyacı yoktur dedi. Sonra da ona emretti. O da bineğine bindi. Enes radıyallahu anh'un rivayeti enne Ümmü Süleymin ittehazet hincaran yevme Huneyn. فقال أبو طلحة يا رسول الله هذه أم سليم معها خنجر فقالت يا رسول الله اتخذته إن دنا مني أحد من المشركين بقرت به بطنه اقتل الطلقاء اضرب أعناقهم انهزموا بك. قال فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن الله عز وجل قد كفى وأحسن. Ümmü Süleym Huneyn savaşı olduğunda bir hançer aldı. Ebu Talha, ey Allah'ın elçisi, bu Ümmü Süleym yanında hançer var dedi. Ümmü Süleym, ey Allah'ın elçisi, onu aldım ki eğer müşriklerden biri bana yaklaşırsa bunun ile onun karnını yarayım.
Tüleka'yı öldür. Onların boyunlarını vur. Senden ayrı bir hezimete uğrasınlar dedi. Efendimiz Aleyhisselam tebessüm etti. Allah yeter ve en güzelini yapar dedi. Yine Enes'ten gelen rivayette ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ra'a imra'aten tebki ala sabiyyin leha fekale leha ittakillaha vasbiri fekalet ve ma tubali ente bimusibeti felemma zehebe qile leha innehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akhadhaha mislul mevti featet babeh felem tecid aleyhi bevvabine قالت لم أعرفك يا رسول الله فقال إنما الصبر عند أول صدمة أو عند أول الصدمة. Peygamber Efendimiz çocuğu öldüğünden dolayı ağlayan bir kadın gördü. Ona Allah'tan kork ve sabret dedi. Kadın da bunun benim musibetim seni ilgilendirmez diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz oradan ayrıldığında ona o Allah'ın elçisiydi denildi. Bundan dolayı da kadını ölümden dolayı üzüldüğü gibi bir üzüntü aldı. Onun kapısına geldi, orada kapıcıları görmedi. Seni tanıdım, seni tanımadım ey Allah'ın elçisi dedi. Peygamber Efendimiz de sabır yalnızca musibetin ilk çarptığı zamanda olur dedi. Enes radıyallahu anhu'dan yine şöyle dedi. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle yevme Uhudin ve huve yeslutu deme an vecihi keyfe yuflihu kavmun kad şeccu nebiyyehum ve keseru rabaiyetehu ve edmev vecheh فأنزل الله عز وجل ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Efendimiz Aleyhisselam Uhud Savaşı olduğunda yüzündeki kanları silerek şöyle dedi. Peygamberlerinin başını yaran, dişlerini kıran, yüzünü kanatan bir kavim nasıl kurtuluşa erer? Bunun üzerine Allah Resulü Allahu Teala senin bu işte yapacak hiçbir şeyin yoktur. Ya onlara tevbe nasip edip tevbelerini kabul eder ya da zalim olduklarından dolayı onları azaplandırır ayetini indirdi. Allah-u Teala. Yine Enes'ten gelen bir rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Eteytu ala Musa leylete usriye bi indel kesibil ahmar ve huve kaimun yusalli fi kabrihi. İsra gecesi Kesib-i Ahmer'in yani Beyt-i Makdis'in yolu üzerindeki kızıl kum yığınının orada Musa Aleyhisselam yanına geldim. Kabrinde kalkmış namaz kılıyordu. Yine Enes'ten gelen rivayette şöyle dedi. Lemma inqadat iddetu Zeynep'e kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Zeydin izhab fezkurha aleyye. Kâle fentalaqa Zeydun ileyha fe izâ hiye tuhammiru acîneha. Kâle felemma ra'aytuha ma istata'tu en anzura ileyha min izamiha fi sadri.
حين عرفت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبها فنكست على عقبي ووليتها ظهري ثم قلت يا زينب أبشري أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرك قالت ما أنا بصانعة شيئا حتى أوامر ربي فقامت إلى مسجدها قال ونزل القرآن فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى دخل عليها بغير إذن. قال أنس لقد رأيتنا حين دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم أطعمنا عليها الخبز واللحم حتى امتد النهار فخرج الناس وبقي رهط يتحدثون بعد الطعام فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبعته فجعل يتتبع نساءه يسلم عليهن ويقولن كيف وجدت أهلك يا رسول الله؟ قال أنس فما أدري أنا أخبرته أن القوم قد خرجوا أو أخبر، فانطلق حتى انتهى إلى البيت فوجدهم قد خرجوا فدخل فذهبت أدخل معه فألقى بيني وبينه الستر. قال ونزل الحجاب. قال ووعظ القوم بما وعظوا به لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى قوله والله لا يستحيي من الحق. Enes diyor ki radıyallahu anhu, Zeynep'in iddeti bittiğinde Resulullah Aleyhisselam Zeyd'e git ve onu bana iste dedi. Zeyd de ona gitti ve o sırada Zeynep radıyallahu anha hamur mayalıyordu. Zeyd radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam onun nişanladığını öğrendiğim zaman onu gördüğümde gönlümdeki kıymetinden dolayı ona bakmaya güç yetiremedim. Ökçemin üzerine sırtımı ona çevirdim ve ey Zeynep, sana müjdeler olsun. Resulullah Aleyhisselam seni ona istemem için beni gönderdi dedim. O da Rabbim tarafından bana emrolununcaya kadar bir şey yapmayacağım dedi. Ve namaz kıldığı yere geçti. Sonra Kur'an'dan ayet nazil oldu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam izin almaksızın onun yanına girdi. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam yanına girdiğimde bize Zeynep'ten dolayı ekmek ve et yedirdiğini hatırlıyorum. Derken gün ilerledi. İnsanlar çıktılar. Yemekten sonra birbirleriyle konuşan bir grup kaldı. Resulullah Aleyhisselam çıktı, ben de onu takip ettim. Hanımlarını sorup onlara selam vermeye başladı. Onlar da aileni nasıl buldun ey Allah'ın elçisi diyorlardı. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Peygambere oradakilerin çıktığını ben mi bildirdim yoksa başkası tarafından mı bildirildi hatırlamıyorum. Peygamber Efendimiz ayrılıp eve gittiğinde onların çıkmış olduğunu gördü ve içeriye girdi. Ben de onunla birlikte girmek için gittim. O da benimle kendisi arasına perdeyi indirdi. Perde kapandı. Ahzab suresindeki ayetin peygamberin evlerine size izin verilmedikçe girmeyin kısmından Allah hakkı bildirmekten çekinmez kısmına kadar oradakilere ayette kendileri için bulunan öğütte bulundu.
Yine Enes'ten gelen rivayette şöyle dedi. Kâle nezelet fi Zeynep binti Cahşin ve tuhfi fi nefsike mallahu mubdih. Kâle fetezevveceha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fema evleme ala imraati min nisai ma evleme aleyha zebeha şaten. Zeynep binti Cahş'ın Resulullah Aleyhisselam ile evliliği hakkında Resulullah Aleyhisselam'a hitaben sen içinde Allah'ın açığa vuracağını gizliyorsun ayeti indi. Resulullah Aleyhisselam da onunla evlendi. Hanımlarından hiçbiri için onunla evlendiğindeki gibi bir velime, düğün yemeği vermedi. Bunun için bir koyun kesti. فَمَا أَوْلَمَ عَلَى امْرَأَةٍ مِنْ نِسَائِهِ مَا أَوْلَمَ عَلَيْهَا ذَبَحَ شَاةً. Tabi Efendimiz Aleyhisselam'ın içerisinde gizlediği neydi? Bununla alakalı müfessirlerin çok yorumları var. Ama olay şu, Araplarda oğluyla evlenmek aynı kendi çocuğuyla oğluyla evlenmek gibi görülüyordu. Allahu Teala da bunun böyle olmadığını belirtmek için bunu Efendimiz Aleyhisselam üzerinden Araplardaki bir yanlış inancı, batıl bir şeyi düzeltmek istedi. Sabit radıyallahu anh'un Enes'ten rivayetine göre enne 80 raculen habatu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabihi min cebel ten'im inde salati subh ve hum yuriduna en yaktuluh فأخذوا أخذا فأعتقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنزل الله وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم. Sabah namazı sırasında 80 kişi Ten'im dağından Resulullah Aleyhisselam öldürmek için ona ve ashabına baskın yaptılar. Ancak tutulup yakalandılar. Resulullah Aleyhisselam onları serbest bıraktı. Bunun üzerine Allahu Teala sizi onların üzerine galip kıldıktan sonra Mekke'nin içinde onların ellerini sizin üzerinizden, sizin ellerinizi de onların üzerinden çeken odur ayetini indirdi. Fetih Suresinin 24. ayet-i kerimesi. Diğer ayetler de Ahzab Suresi 53 ve 37. ayetleri biraz önceki rivayetlerde geçen hadisler. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Lemma nezelet hâzihil âye ya eyyühellezîne âmenû lâ terfa'u asvâtekum fevka savtin nebiyyi ilâ kavlihi ve entum lâ teş'urûn. Ve kânet Thâbit ibn Kays ibn Eşşemmâs rafi'as savti. فقال أنا الذي كنت أرفع صوتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم حبط عملي أنا من أهل النار. فجلس في أهله حزينا فتفقده رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلق.
ba'dul kavmi ileyhi فقالوا تفقدك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك؟ فقال أنا الذي كنت أرفع صوتي فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم وأجهر له بالقول، حبط عملي أنا من أهل النار. فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه بما قال، فقال لا، بل هو من أهل الجنة. قال أنس كنا نراه يمشي بين أظهرنا ونحن نعلم أنه من أهل الجنة. فلما كان يوم اليمامة قال أنس وأنا فيهم، قال فكان فينا بعض الانكشاف، فجاء ثابت بن قيس وقد تحنط ولبس كفنه، فقال بئس ما تعودون أقرانكم، فقاتلهم حتى قتل رحمه الله. Şu ayet-i kerime nazil oldu. Ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinin üzerine çıkarmayın. Ayeti Hucurat Suresi 2. ayet-i kerimesi. Sizler bunun farkına varamazsınız sözüne kadar indiğinde şu hadise cereyan etti. Sabit bin Kays İbn Şemmas gür sesli bir insandı. Bunun üzerine sesini Resulullah Aleyhisselam sesinin üzerine çıkaran bendim. Benim amelim boşa gitti. Ben cehennem ehlinden oldum dedi ve ailesinin yanında hüzünlü bir şekilde oturdu. Resulullah Aleyhisselam da onu neden göremediğini sordu. Bunun üzerine bir grup ona gidip Resulullah Aleyhisselam seni soruyor. Neyin var dediler. O da sesini peygamberin sesinin üzerine çıkaran ve konuşurken sözü yüksek sesle söyleyen bendim. Benim amelim boşa gitti. Ben cehennem ehlindenim diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz'e gelip onun söylediği sözü ona bildirdiler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz hayır, bilakis o cennet ehlindendir dedi. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Onu aramızda yürürken gördük ve bilirdik ki o cennet ehlindendir. Yemame günü olduğunda ben de onların arkasındaydım. Aramızda savaş esnasında bazı dağılmalar oldu. Sabit bin Kays geldi. Hanut denilen kokuyla kokulanıp kefeni giyindi. Sonra da arkadaşlarınızı ne kötü şeylere alıştırıyorsunuz deyip öldürülünceye dek onlarla savaştı. Allah ona rahmetiyle muamele etsin. Yine Enes'ten gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. El beytul ma'mur fis-semai rabi'a yedhuluhu kulle yevmin 70,000 melekin thumme la ya'udune ileyhi hatta tekume sa'a. Beyt-i Ma'mur dördüncü kat göktedir. Her gün ona 70.000 melek girer. Orayı ziyaretlerinden sonra artık kıyamet kopuncaya dek oraya bir daha geri gelmezler. Tabi Kabe'nin yukarıya doğru Yani semaya doğru yükselen bir uzantısı var. Melekler de orayı tavaf ediyorlar ve her gün 70 bin melek tavaf ediyor. Kıyamete kadar da bir daha o meleklere sıra gelmeyecek. Yani her gün 70 bin melek etrafını dönüyor Beyt-i Mamur'un ve kıyamete kadar da bir daha onlara sıra gelmeyecek. Artık meleklerin sayısını siz hesap edin. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Lemme huzimel müşrikûne câe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâme thumme emara bi Ebi Cehl ibn Hişam fesuhibe feulqiye fil qalibi. Thumme emara bi Utbete ibn Rabi'ate fesuhibe feulqiye fil qalibi. Thumme emara bi Şeybete ibn Rabi'ate فسحب فألقي في القليب. ثم أمر بأمية بن خلف فسحب فألقي في القليب. وأبو حذيفة بن عتبة قائم إلى جنب النبي صلى الله عليه وسلم لم يفتن له النبي صلى الله عليه وسلم، فلما نظر إلى أبيه يسحب حتى ألقي في القليب تغير وجهه والتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم فما رآه قد تغير وجهه فقال: يا أبا حذيفة، كأنه ساءك ما صنعنا بعتبة. قال: يا رسول الله، ما لي أن لا أكون مؤمنا بالله ورسوله، ولكن لم يكن في القوم أحد يشبه عتبة في عقله وفي شرفه، فكنت أرجو أن يهديه الله عز وجل إلى الإسلام، فلما رأيت مصرعه ساءني ذلك. Müşrikler Bedir Savaşı'nda yenilgiye uğradıklarında Resulullah Aleyhisselam gelip durdu. Sonra Ebu Cehil bin Hişam'ın cesedi hakkında emretti. Onu sürükleyip kuyuya attılar. Sonra Utbe bin Rebi'a hakkında emir verdi. O da sürüklenip kuyuya atıldı. Sonra Şeybe bin Rebi'a hakkında emir verdi. O da çekilip kuyuya atıldı. Sonra Ümeyye bin Halef hakkında emir verildi. O da çekilip kuyuya atıldı. Ebu Huzeyfe bin Utbe ise o Allah Ekber, Allah Ekber. O sırada Peygamber Efendimizin yanında ayaktaydı. Peygamber Aleyhisselam onun farkına varmamıştı. Babasının sürüklenerek kuyuya atıldığını görünce yüzü değişti. Peygamber Efendimiz ona döndü. Onun yüzünün değiştiğini görünce, ey Ebu Huzeyfe, Utbe'ye yaptığımız şey sanki senin moralini bozdu dedi. O da, ey Allah'ın elçisi, neden Allah'a ve elçisine inanmayayım ki? Ancak bu toplum içinde aklı ve şerefiyle Utbe'ye benzeyen biri yoktu. Allah'ın onu İslam'a eriştirmesini umuyordum. Onun bu ölümünü görünce bu beni üzdü dedi. Peygamber Efendimiz de ona şöyle dedi. Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayran.
فلما كان في جوف الليل خرج النبي صلى الله عليه وسلم فسمعه الناس وهو ينادي في جوف الليل: يا أبا جهل، يا أبا جهل ابن هشام، ويا عتبة بن ربيعة، ويا شيبة بن ربيعة، ويا أمية بن خلف، أوجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ فإني وجدت ما وعدني ربي حقا. قال قتادة: فناداه الناس: يا رسول الله، أتنادي قوما قد جيفوا؟ قال: والله ما أنتم بأسمع لما أقول منهم ولكنهم لا يستطيعون أن يجيفوا. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki ona hayırlısı dedi. Gece yarısı olduğunda Peygamber Efendimiz çıktı, insanlar onu geceleyin şöyle söylenirken işitti. Ey Ebu Cehil bin Hişam, ey Utbe bin Rebi'a, ey Şeybe bin Rebi'a, ey Ümeyye bin Halef, Rabbinizin size vaat ettiği şeyin gerçek olduğunu gördünüz mü? Ben Rabbimin bana vaat ettiği şeyin gerçek olduğunu gördüm. İnsanlar ona seslendirir. Ey Allah'ın Resulü, cife olmuş yani leş haline gelmiş olan bu topluluğa mı sesleniyorsun? Efendimiz de vallahi sizler dediğimi onlardan daha iyi duymuyorsunuz. Şu kadar var ki onlar cevap veremiyorlar buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.